Merhaba arkadaşlar. Bugün Turkcell, YEOTK ve Ereğli analizi yapacağız. Ondan önce endeksin genel durumuna bakalım. Şimdi endeks bugün az da olsa pozitif kapattı. EMA 100 desteğinden tepki aldı. EMA 100 desteğimiz yaklaşık 9617 seviyesindeydi. Şu turuncu ortalamayı görüyorsunuz. Sarı renkli ortalamayı görüyorsunuz. Burada aynı zamanda EMA 50 desteğimiz de vardı. Mumlar bu seviyenin üzerinde kapattı. Yani destekten tepki aldı diyebiliriz. Tabi yukarı yönlü hareketin devam etmesi halinde bu tepkiden tam olarak bahsedebileceğiz. Eğer ki cuma gününe kadar bu destek kırılırsa bir sonraki desteğimiz yaklaşık 9430 seviyelerinde bizi bekliyor olacak. Şimdi Turkcell'e bakalım durumuna. Artı 1.49'da Turkcell bugünü kapattı. EMA 100 desteğini ve EMA 50 desteğini kırmıştı ve şu an bu desteklere kadar tepki aldı. Hareketin devamını görebilmemiz için arkadaşlar Turkcell'de mutlaka 93 TL üzerinde kapanışlar görmemiz şart. Hatta 93.50 üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Grafiğin geneline baktığımızda sert düşüşten sonra burada bir ikili dip oluşumu ve ondan sonra gelen tepkiyi görüyoruz. Burada 93.50 geçildikten sonra Turkcell tam anlamıyla pozitif trende girdi diyebilmemiz için mutlaka 97 TL üzerinde, şuradaki tepe direnci üzerinde kapanışlar görmemiz şart. Eğer bunu görürsek 97 TL üzerinde rahat bir nefes alır. Olası geri çekilme durumunda da Turkcell için en güçlü ve sağlam destek 87.50 seviyelerindeki 200 günlük ortalama desteğidir. 87.50 kırılırsa tedbir almak gerekir. Üzerinde kaldığı sürece takip edilebilir. YEOTK grafiğine bakalım. YEOTK bugün artı 0.53 ile kapattı. Bu grafiğe baktığımızda arkadaşlar EMA 200'ün de altına indiğini görüyoruz. Şuradaki lacivert ortalamamızın. Şimdi pozitif konuşabilmek için Yeotek'te yükseliş başlıyor diyebilmemiz için şu alçalan trendimizin burada mutlaka kırılması gerekiyor. Tabi ondan önce 51 TL seviyesindeki bu ortalama dirençlerinin kırılması şart. 51 TL kırılıp alçalan trendin kırılması için de 52 TL'yi görmesi gerekir bu hissenin. 52 TL'yi görürse YEOTK rahatlar diyebiliriz. Bakın burayı bir tobo formasyonuna çevirirse şu an sağ omuzunu yapıyor diyebiliriz. Bunun da inebileceği dip seviye 45 seviyeleri olur maksimum. Buradaki toboyu çalıştırırsa eğer YEOTK hedefi yaklaşık olarak 80 TL seviyeleri olacaktır. Mutlaka bu kırılımı takip etmek lazım. Haftalıkta baktığımızda grafiğine Haftalıkta EMA 50'nin yani 50.15 seviyesinin üzerine mutlaka çıkması gerekiyor. Geri çekilirse de az önce dediğim gibi 45 TL önemli destektir. 45 TL kırılırsa 43.10 seviyelerindeki EMA 100'de son noktadır. Daha öncesinden bu EMA 100'e temas etti. Tekrardan temas etmek isterse 43.30 seviyelerine iner. Ancak burası son noktadır. Burayı da kırarsa tedbir almak gerekir YOTEK'te. Ereğli'ye bakalım. Ereğli bugün az da olsa yine satıcılı kapatmış. Ereğli için baktığımızda en önemli ve güçlü destek her zaman EMA 200. Daha öncesinde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez test etti EMA 200'ü. Ne zaman EMA 200'e inse buralardan tepki aldı. Yani Ereğli için bence bu seviyeler yani 23 TL, 22 TL, 23 TL, 24 bu seviyeler toplamak için bence gayet güzel fırsattır. Hisse oldukça ucuz kaldı. Orta uzun vadede yukarı yönlü hareketini devam ettirmesi lazım. Şu anki fiyatından baktığımızda bir 30 TL seviyelerini mutlaka görmesi gerekiyor. Bu sebeple Ereğli her düşüşte kademeli toplamak uzun vadecilerin yapacağı en mantıklı iştir. Kısa vade için tepki çıkışlarını oynamak gerekirse eğer EMA 200'e kadar inip hani 24-20 seviyelerine kadar inip buradan bir tepki çıkışı görürsek buralarda değerlendirmek gerekir kısa vade için, trade için. Şu an trend zayıf, teknik zayıf. Umarım şu 25.5-26 seviyelerin üzerine çıkar. Tekrardan pozitif trende girer. Şu an kısa vadede zayıf ama fiyat ucuz. Analiz etmemi istediğiniz başka hisseler varsa yorum kısmına yazarsanız, bir de postu beğenirseniz arkadaşlar destek olmak için analiz ederiz sırasıyla. Çok yoğun istekler geliyor. Sırasıyla elimden geldiğince analiz ediyorum. Yılbaşına kadar eğitim setimizde kampanya var. Hem %50 indirim hem de eğitim alan arkadaşlara WhatsApp grubu hediyedir. Yılbaşına kadar eğitim alımlarında geçerlidir bu. Eğitim hakkında bilgi almak isterseniz DM atabilirsiniz.